Mahallesi'nden konut talebinde bulunan ve Rüstem Paşa Mahallesi'nde olup Mustafa Paşa Mahallesi'nden konut kurasına girmek için talep veren hak sahiplerinin kurası çekilecek. Şimdiden herkese hayırlı olsun. İlk kuramız Rüstem Paşa ikinci etap hak sahipleri. Mehmet Saraç Saitoğlu. İkinci etap, üçüncü parsel, Bursa Van birinci blok, altıncı kat, yirmi iki nolu daire. Çiğdem Arı Demirbağ, Mehmet Emin kızı. İkinci etap, üçüncü parsel, F blok, Fransa blok, üçüncü kat, on yedi nolu daire. Son ikinci etap hak sahibi. Bülent Eser Hacıoğlu. İkinci etap, birinci parsel, F blok, Fransa blok, altıncı kat, otuz dokuz nolu daire. Şimdi Rüstem Paşa birinci etap hak sahipleri. Bir kişi zaten. Cuma Alış Süleymanoğlu. Birinci etap, dördüncü parsel, F blok, Fransa blok, birinci kat, üç nolu daire.
Rüstem Paşa Mahallesi'nden Mustafa Paşa'ya geçen hak sahipleri. Ferhat Çelik Bağlı, Bağlıoğlu. Ferhat Çelik Bağlıoğlu. İkinci etap I, I parsel, Iğdır parsel, C bir, Ceyhan bir blok, dördüncü kat, on yedi nolu daire. Gürcan Çalışkan Mehmetoğlu. Mehmet Kızı. Birinci etap C parsel, Ceyhan parsel, F blok, Fransa blok, birinci kat, on beş nolu daire. Mustafa Remzi Çakır, Mehmetoğlu. İkinci etap F parsel, Fransa parsel, A blok, birinci kat, üç nolu daire. Ömer Seçim Bektaş, Alioğlu. İkinci etap F parsel, Fransa parsel, C blok, beşinci kat, yirmi nolu daire. Zülfü Demirtaş, Zülküfoğlu. Zülfü. İkinci etap G parsel, Giresun parsel, E blok, Edirne blok, beşinci kat, kırk dokuz nolu daire.
Zenure Baltalı, Emin kızı. İkinci etap I parsel, Iğdır parsel, C bir, Ceyhan bir blok, beşinci kat on dokuz nolu daire. Şemsettin Aydın, Seyfettinoğlu. İkinci etap G parsel, Giresun parsel, C blok, Ceyhan blok, altıncı kat otuz nolu daire. Yeşim Eroğlu, Ali kızı. İkinci etap G parsel, Giresun parsel, C blok, Ceyhan blok, altıncı kat yirmi yedi nolu daire. Ömer Muharrem Tümen ve ortakları. Ömer Muharrem Tümen ve ortakları. Birinci etap D parsel, Diyarbakır parsel, A blok, Adana blok, beşinci kat on üç nolu daire. Son hak sahibi. Mehmet Mustafa Kaya, Yusufoğlu. İkinci etap G parsel, Giresun parsel, B bir blok, Bursa bir blok, altıncı kat yirmi beş nolu daire. Mustafa Paşa dükkan hak sahiplerinden daireye geçenler. Bedri Halis Çelik Sıtkıoğlu.
İkinci etap I parsel, Iğdır parsel, C bir, Ceyhan bir blok, altıncı kat yirmi altı nolu daire. Celal Karabulut, Zülfü İkinci etap F parsel, Fransa parsel, B blok, Bursa blok, birinci kat dört nolu daire. Celal Karabulut, Zülfüoğlu. İkinci etap I parsel, Iğdır parsel, C iki, Ceyhan iki blok, beşinci kat yirmi nolu daire. Bedri Halis Çelik, Sıtkıoğlu. İkinci etap I parsel, Iğdır parsel, C iki, Ceyhan iki blok, altıncı kat yirmi iki nolu daire. Celal Karabulut, Zülfüoğlu. İkinci etap I parsel, Iğdır parsel, C iki blok, Ceyhan iki blok, beşinci kat yirmi bir nolu daire.
Tosun Aydın oğlu. İkinci E parsel, parsel Ceyhan birinci kat yedi nolu daire. Celal Karabulut, Zülfüoğlu. İkinci etap I parsel, Iğdır parsel, C iki blok, Ceyhan iki blok, altıncı kat yirmi beş nolu daire. Son hak sahibimiz. Celal Karabulut, Zülfüoğlu. İkinci etap G parsel, Giresun parsel, E blok, Edirne blok, dördüncü kat kırk iki nolu daire. Herkese hayırlı olsun.